Günaydın. Öncelikle güne kahvaltı yaparak başlıyorum. Dün patatesli yumurta yapmıştım. Patatesin yarısını harcamadım yani kaldığı için. Bugün de patatesli yumurta yemeye karar verdim. Gerçekten en sinir olduğum şeylerden biri. Bulaşığı yıkadım gayet düzgün bir şekilde ve tavayı unuttum. Her zaman unutuyorum gerçekten. Sonra görünce sinirleniyorum. Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Esma. Videonun başlığından da anlayacağınız üzere bugün benimle bir gün vlog çekmek istedim. Instagram'dan beni takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. Bir haftadır karantinadaydık. Ablamla beraber Covid olmuştuk. Dün karantinamız bitti. Çok şükür. Yani çok da ağır geçirmedik. Yani çok şükür gerçekten zor oluyor çünkü insanların Covid süreci. Kendi arkadaşlarımdan da çok zor geçirenler oldu. Neyse çok şükür karantinamız bitti. Ben aslında biraz iyileştiğim günlerde ev toparlamıştım ama şimdi nevresimlerimizi falan değiştireceğiz. Hani hem yendik yani <laughs> hastalığı. Yani karantinamız bittiği için. Hem de akşam annemler de gelecek. Hani evimiz temiz olsun. Yani herhangi bir mikrop varsa onlara da bulaşmasın diye. Bugün öncelikle bunları yapacağım. Ev falan temizleyeceğim. Öğleden sonra da bir işim var dışarıda. Aslında karantinam bitti diye bir yürüyüşe çıkmak istiyordum. Sonra ablam dedi ki bu kargolar geri verilecek. Yürüyüşe çıkmışken onları ver. Yani ama yürüyüşe gideceğim yer değil orası. Neyse. Onun kargolarını geri vereceğim. Benim de bankada bir işim vardı. Onu hatırladım. Yani kaç aydır erteliyorum. Onu yapmaya gideceğim. Bugün böyle benim için sürekli hani bir şeyler yaparak geçireceğim bir gün olduğu için ve video çekmeyi çok özlediğim için bir video çekmek istedim. Ben gerçekten video çekmeyi çok seviyorum ve Instagram'da sürekli
Video paylaşıyorum. Reel falan paylaşıyorum. Beni takip etmek isterseniz linkimi aşağı bırakıyor olacağım.
umarım severek izlersiniz. Hava soğuk olduğu için birkaç gündür ablamın odasında uyuyordum. Şimdi yorganımı getirdim. Bunu değiştireceğim. Sabah havluları yıkamıştık. Şimdi onları asacağım. Sonra nevresimleri atacağım makineye.
Süpürgeyi bitirdim ama toz almaya falan vaktim kalmadı. Çünkü hem yoruldum hem de bankaya gideceğim için kapanmadan gitmem lazım. Bir de büyük ihtimal sıra olur. Genelde sıra oluyor çünkü. O yüzden şimdi çıkıyorum. Akşam da inşallah halim kalırsa paspası da yaparım annem gelmeden. Bankadan çıktım. Şimdi kargocuyu arıyorum. Kargo yerini yani. Dondum ya. Trench coat giymeseydim keşke. Çıkmışken biraz böyle mağazalara bakayım dedim. Eve geldim. Biraz dinlendim. Sonra çorba yedim. Yemeğimizi yemedik annemler geleceği için. Onları bekleyelim dedik. Çarşıya inmişken kargoyu falan bıraktım ya. Birkaç tane bir şey alayım dedim kendime. Çünkü bayağıdır hiçbir şey almıyorum. Neyse, aldıklarımı kısaca göstereyim. Defacto'dan şöyle bir bluz aldım. İndirimde olduğu için. Eskiden şöyle uzun bir şey aldım. Bunu da yine bayağı gitmem gerek göstermek için. Böyle. Sadece iki şey aldım. Bir de Feyza geleceği için ona bundan aldım. Bunu çok seviyor. Böyle benim bir günüm böyle geçiyor. Yani tatilde başka ne yapabilirim? Bir de bir diziden bahsedeyim. Madem hani böyle evde geçirdiğim bir günü anlattığım bir vlog oldu. Yani son zamanlarda iki dizi izledim. Zaten bunlar Netflix'te ilk 10'a giren diziler, yani popüler olan diziler. Ben öyle onun dışında yani kendim dizi araştırmayı bulmayı sevmiyorum. Neyse, birisi şu uzun ismi olan, tam olarak ismini hatırlamıyorum. Şuraya bir yere bırakırım. Bu diziyi sevdim. Yani gerilim olarak güzel bir diziydi. Ama sonrasında In the Cold dizisine başladım. Ve bu dizi gerçekten çok daha güzel yani. Hem daha komplike hem de çekimleri falan da daha farklı yerlerde olduğu için daha farklı hisler veriyor. Yani böyle daha ne diyeyim? Daha geniş bir, daha kaliteli demeyeyim de. Ya daha fazla görüntü var, daha fazla yerde geçiyor. Olaylar daha karmaşık. O yüzden bu ikincisini daha çok sevdim ama diğeri de hani zaten 20 dakikaydı sanırım bölümler. Hızlıca bitiyor. Bu iki diziyi öneririm izlemek isterseniz. Ben onun son bölümündeydim. Şimdi onu izleyeceğim. Bitirince de Avrupa Yakası izlerim ya da video editlerim.
Yemeği annemleri bekliyordum en son ama ablam dışarıda yemeğe karar verdiği için şimdi annemlerle orada buluşacağız. Arkadaşlar annemle Feyza gelirken Feyza <laughs> Marmaray'da okul çantasını unutmuş. Annem de ablama demiş ki moralimiz bozuk, yemeğe gitmeyelim <laughs> demiş. Feyza beni özlemedin mi?
Özledim.
Vlog.
Benim çantamda yok.
Çantanı unuttunuz mu? Söyledim ben, anlattım vlogda.
Aa.
Neden unuttunuz?
Ne altına koydum. Sonra ayakkabımı giydim, montumu aldım, çıktım.
Peki demedim mi benim bir şeyim vardı binerken?
Sonra annem böyle duruyordu, tamam mı?
Şimdi nerede diye.
Sırtında.
Eve gidiyoruz şimdi, gel.
Hadi gidelim.